Merhabalar, hoş geldiniz. Arkadaşlar, ufak ama önemli bir duyurum var. Biliyorsunuz ki geçen sene 2022 puanıyla 45.000 öğretmen alım ilanı gerçekleşmişti. Bu alımdan sonra kontenjanlarda oluşan boşluklardan dolayı toplamda 581 ek yerleştirme oldu. Son güncel verileri, son güncel taban puanları ben şu an görüntülüyorum. Buradan kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar son güncel verilerdir. Atanan arkadaşlar E-Devlet üzerinden sözleşmeli öğretmen atama sonucu sekmesini aratıp oradan sorgulatabilirler. Oradan atanıp atanmadığını öğrenebilirler. Şimdiden atanan arkadaşlara hayırlı olsun diyorum ve 2024 KPSS sınavına girecek arkadaşlara da bir an önce hazırlık için başlamalarını tavsiye ediyorum. Çünkü 5-6 ay gibi bir süremiz kaldı. Bu süre KPSS'de iyi bir puan alıp atanmak için yeterli bir süre olacaktır. Özellikle temeli olanlar için. Bu arada arkadaşlar yeni Milli Eğitim Bakanı biliyorsunuz ki 2023 KPSS puanıyla yakında bir alım ilanı için takvimin geleceğini söyledi. Buradan da takip edebilirsiniz. Umarım her şey gönlünüzce olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.